Arkadaşlar rengarenk boyalarımız var. Bunu hepsini kozalağımızda kullanacağız. Renkli bir kozalak yapacağız. Açalım Liya. Hadi aç bakalım. Aç bakalım. Tut çek. Ha? Evet. Beyaz.
Beyaz.
Sarı.
Sarı.
Kahve.
Kahve.
Kırmızı. Bordo. Koyu kahve.
Yapalım mı? Kahve.
Siyah. Yeşil. Koyu yeşil. Mor. Mavi. Siyah. Çağan, ver onu bana. Ver onu bana. Çıkart. Ver. Şuradan. Evet, şuradan, şuradan bak şuradan. Ay, kapağı açıldı. Ya aparatımız var. Aparatımızı açıyoruz kapağını. Bak bunu takıyoruz böyle. Arkadaşlarımıza da gösterelim. Batırıyoruz. Baktım. Vay canına, gördün mü? Biraz sıkalım.
Bakalım.
Hı? Evet. Liya'nın fırçasıyla şurayı temizliyoruz. Ama o olmadı, o olmadı. Ben <gasps> Liya, aa, yapma. Ya tut elimden, ben sana göstereyim, sonra sen devam et bak.
Yapma.
Böyle. Gördün mü?
Buraya
Hadi boya bakalım. Sadece orayı boya. Evet. Kahverengi yapacağız arkadaşlar. Şimdi sırada kahverengimiz var. Liya kahveyi seçti. Ben de kahveyi boyayacağım.
Hadi.
Hadi boya bakalım Liya. Şurayı boya. Boya şurayı. Hayır, orayı değil, burayı. Boya bakalım. Burayı ya, burayı. Bak böyle. Ya orayı boyadık, boyadık. Başka yeni bir yer boya. Ah, elime bulaştı. Ama orayı yaptık teyzeciğim. Şurayı da yapalım. Bu benim ama. Herkes kendi fırçasıyla yapsın. Liya çok hızlı. Sık bakalım. Tamam. The red color, where are you? Here I am. Söyle bakayım. Red color, red color, where Sanatımızı bozdu Liya.
Dur dur.
Bir de durdur diyor. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Olamaz.
Boya mı yapayım?
Hepsini bozdun.
Boya boya yapayım.
<laughs> Evet, hepsini bozdun.
Değil mi?
Boyayabilirsin. Bu seninki zaten. Benimki bu. Bakın. Hayır. Hayır. Boyamak yok. Bu bitti. Bunu boyamıyoruz. Bu benim. Bu benim sanat eserim. Henüz bitmedi. Devamı gelecek arkadaşlar. En son ben size bunu göstereceğim. Bunu hemen ortada kaldırmam. Liya bunu bozacak. Hemen saklıyorum. Evet. Tamam. Temizle, temizle, elini temizle. Elim bulaştı. Pembe bir renk açtık. Ve hazır. Bitti. Boyalarımızı bitirdik. Bunu ben yaptım. Tabii sonradan Liya'nın annesinin de ufak dokunuşları oldu. Bu tamamen Liya'ya ait arkadaşlar. Tabii bu da görüyorsunuz çok değişik bir şey oldu bu. Böyle gümüş rengimsi bir hava verdi. Ve bu. Ben buna bayıldım arkadaşlar. Efsane oldu.
Bye.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.